Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün iki hikaye seslendireceğim. Hikayelere geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bu tarz hikayelerin devamı için videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Merhaba, ismim Tuğçe, 25 yaşındayım. YouTube kanalınızı beğenerek takip ediyorum. Size anlatmak istediğim hikayem bundan 4 sene önce Erzurum'da yaşandı. Özel bir şirkette çalışıyordum o zamanlar. Samimi olduğum 3 kız arkadaşım vardı. İsimleri Buse, Ülkü ve Seda. Hepimiz aynı ekipte çalışıyorduk. Vardiyalı sistem şeklinde işe gidip gelirdik. Bir gün gece vardiyasındayız. Akşam 5'te başlayıp gece 2'de paydos yapacaktık. Sabah Ülkü bizi kahvaltıya evine çağırdı. Sonrasında işe beraber gidecektik. Gittik, kahvaltı, sohbet filan derken kahve faslına geçtik. Ülkü kahve falı bakardı ama öyle bildiğinden değil. Atardı bir şeyler, eğlenirdik. Hepimizin falına baktıktan sonra Buse'nin fincanını eline aldı ve ben buna bakmak istemiyorum, çok kötü oldum dedi. Ne oldu diye sorarken büyük bir mezar görüyorum. Etrafında da 4 kişi var ama huzursuz oldum dedi. Biz tabii inanmadık, uydurma filan derken hazırlanıp işe gittik. Gece 12'de izin verildi bize. Çıktık. Gece 2'ye kadar vaktimiz vardı. Ne yapalım derken Seda evde semaver, çay, bardak bir şeyler alalım. Gidip bir yerde oturur içeriz dedi. Kabul ettik. Malzemeleri aldıktan sonra Erzurum'da Abdurrahman Gazi Türbesi var. Bilenler bilir. Orada büyük bir zat yatmakta. Etrafında piknik alanları var. İnsanlar ziyarete geldiklerinde pikniklerini de yapabiliyorlar. Oraya gidelim dedik. Düştük yola. Giderken benim içim çok huzursuz oldu. Kızlar gitmeyelim. Gecenin bu saatinde ne işimiz var? Benim içimde kötü bir his var. Geri dönelim dediysem de kızlar benimle dalga geçerek korkak mısın sen dediler. Ve benim bu tarz şeylerden korkmadığımı da en iyi onlar bilirdi. Oysaki 6. his vardır ya, benim gerçek anlamda çok kuvvetli hislerim var ama kimseye lafımı dinletemedim. Siz bilirsiniz dedim ama giderken aklıma gelen bütün duaları yol boyunca okudum. Yolumuz çift yönlü gidiş dönüş şeklinde ve yol üstünde iki tarafta da mezarlıklar var. Türbe dediğim yerde yolun en sonunda tepe gibi bir yerde. Giderken önümüze yol temizliği yapan bir araç çıktı.
Geçmeyelim diye yolu kapatmış gibiydi. Ama biz dinler miyiz? Tabii bekledik, yolumuza devam ettik. Zaten geri dönüş yapmamız için de ya ters şeritten gidecektik ya da türbede yol ayrımından dönmemiz gerekecekti. Başka bir yol yoktu. Neyse biz ilerledik. Türbenin en üst tarafına geldik. Arabadan inerken kızlar çantalarınızı almayın. Ne olur ne olmaz. Bir sorun çıkarsa rahat kaçabilelim dedim. Tamam dediler. Tam inerken aşırı yüksek sesle müzik çalındığını duyduk. Hepimiz sese odaklanıp nereden geldiğini gözlerimizle aramaya başladık. Ama nasıl desem davul zurna gibi de değil gibi de. Tef sesi de olabilir ama tarif edemiyorum. Bildiğiniz birileri ya düğün yapıyor ya da eğleniyor. Sesi duyduk, yukarıdan aşağıya piknik alanına bakmaya başladık. Kendi aramızda da ya böyle şey olur mu, ne kadar günah, türbede eğlence mi yapılır diye konuşuyorduk. Ben etrafa bakıp gözlerimle araba, insan arıyorum ama hiç kimse yok. Herkes odaklanmış bu ses nereden geliyor diye bakınıyor. Ülkü kızlar bu tarafa gelin, şuna bakın dedi. Yanına gidip işaret ettiği tarafa bakınca bembeyaz bir şeyin bize doğru geldiğini gördük. Şey diyorum çünkü ne olduğu belli değil ve sürekli şekil değiştiriyor. Bir kare şekline bürünüyor, bir aşırı uzun boylu bir insan şekline ya da bir elbise şekline bürünüyor. Bunu görünce hepimizin kalbi duracak gibi oldu ve o şey hızlı bir şekilde yaklaşmaya başladı. Yaklaşması da öyle yürüyerek değil, bildiğiniz uçarak. Yaklaştıkça sesler iyice artmaya başladı. Ben kaçın dediğimi hatırlıyorum. Kendimizi arabada bulduk. Çevirip tam kaçarken bekle bir dakika deyip camı açıp dinlemeye başladım. Ses devam ediyor mu diye. Sesler tamamen kesilmişti ama kızların hepsi çok korkmuştu. Ben dua okumaya devam ediyordum. O hızla kaçarken az önce bahsettiğim çöp arabası bu sefer iki olmuş ve dönüş yolumuzu da tamamen kapatmıştı. Ve bahsettiğim gibi dönüş yoluna dönebilmek için türbeden U dönüşü yapmamız gerekiyordu. Hiç araba gelmemişti peşimizden. Onu görünce iyice elimiz ayağımız titremeye başladı. Araçlardan kaçmayı başardık. Tam o yoldan çıkıyoruz derken mezarlığın baş tarafında önümüze bir köpek atıldı. Son anda ezmekten kurtulup bir parka gidip oturduk. O beyaz şeyin ne olduğunu konuşup tartışıyorduk. Ben kızlara size demiştim gitmeyelim diye, beni dinlemediniz dedim. Bu sefer de sanki bana inat olsun diye tekrar gidelim, ne olduğuna bakalım. Çok merak ediyoruz, ne olacak sanki dediler. Ben istemesem de gecenin saat 2'sinde onları tek bırakmaya gönlüm el vermedi. Kafaya koymuşlardı bir kere, gideceklerdi. Ben de gittim yanlarında. Tabii hepimiz korkuyoruz ama merakımıza da yenik düşüyoruz. Tekrar aynı yola gittik. Bu sefer herhangi bir araba yoktu yolda. Gidip sesin geldiği kısımda durup camları açıp dinlemeye, etrafı kolaçan etmeye başladık. Ama ne bir ses ne de bir görüntü vardı. O sırada herhangi bir aracın girip çıkamayacağı bir yerde bir araç belirdi.
Ama duruyordu. Ben kızlar araba var orada. Oraya nasıl girdi bu araba? Gidelim, başımıza bir iş gelmeden gidelim deyince biz hareket ettik. Öteki araç da hareket etti. Biz durduk, o da durdu. Biz ne yaparsak aynısını yapmaya devam etti ve korkup size yemin ediyorum 200 kilometre hızla kaçmaya başladık. Arkamızdan araç aynı hızda geliyordu. Bize mi öyle geldi bilmiyorum. Halen emin değilim. Arabaya her dönüp baktığımızda aracın rengi değişiyordu ve yolun sonuna geldiğimizde aynı köpek tekrar belirdi. Zor şer atlatıp başka yola döndüğümüzde de arkamızdaki araç dümdüz giderek peşimizi bıraktı. Hepimiz korkarak evlerimize dağıldık. Sabah konuşup bir hocaya sormaya karar verdik. Seda tanıdığı bir hoca olduğunu, ona soracağını söyledi. Hoca da siz çarşambayı perşembeye bağlayan gecede türbeye gitmişsiniz. Cinlerin düğününe denk gelmişsiniz. Gitmemeniz için de size işaretler gelmiş ama anlamamışsınız. Duyduğunuz ve gördüğünüz şeyler onların düğününe ait. Siz onları rahatsız etmişsiniz. İkinci sefer gittiğinizde de orası türbe olduğundan herhangi bir musallata uğramamanız için o araç belirerek sizi oradan uzaklaştırmış. Ne olduğunu bilmiyorum ama verilmiş sadakanız varmış, Allah korumuş demiş. Bir daha geceleri oralara gitmeyin diye de tembih etmiş. Biz o günden sonra bırakın gece gitmeyi, gündüz dahi o tarafa uğramadık. Hikayem tamamıyla gerçektir. Okumanızı ve kanalınızda da yer vermenizi çok isterim. Başarılarınızın devamını dilerim. Allah'a emanet olun. Birinci hikayemizin sonuna geldik. İkinci hikayemizi daha önce hikaye göndermiş birisi gönderdi. Hatırlarsınız belki evimi sahiplenenler diye bir hikayemiz vardı. O hikayeyi de dinleyebilmeniz için yine kartlara ekliyorum. Onu da buradan dinleyebilirsiniz. Aynı kişinin gönderdiği diğer hikayeye geçiyorum. Merhabalar Hikaye Saati. Sizlere fırsat buldukça yazmaya devam edeceğim. Yazmamın sebebi gerçek olayları birebir anlatmanızdan dolayı. Diğer kanallar gibi daha çok izlenmek, daha çok abone toplamak için kurgu, ekleme yapmamanız. Bunun için çok teşekkür ederim. Bu da sizin hikayelerinizin gerçekliğinin kanıtıdır. Fazla sözü uzatmayayım. Daha önceden bahsetmiştim. Belediye tarafından istimlak edilip yıkılan evimiz tek katlı, bahçeli, müstakil bir evdi. Tuvaleti ve banyosu bahçedeydi. Yanlış hatırlamıyorsam 7-8 yaşlarında bir çocuktum. Bir gece bahçemizden gelen çocuk sesleriyle uyandım. Kalktım, sesleri dinlemeye başladım. Bildiğiniz çocuk sesleriydi. Allah Allah, kim bu çocuklar diye yatağımdan kalkıp bahçeye bakan perdeyi araladım. Dışarı bakmaya başladım. Biri erkek, biri kız, ben yaşlarında iki çocuktu. Bizim bahçe duvarından bir bizim tarafa, bir öteki tarafa bahçenin dışına atlayıp oyun oynuyorlardı. O kadar çok eğleniyorlardı ki anlatamam. Dönüp ablamlara baktım ama onlar uyuyordu.
Ben de o çocukları izlemeye devam ettim. O kadar özendim ki onların oynayışına, ben de onların yanına gitmek istedim. Ve bu düşüncemi de faaliyete geçirdim. Sessizce odadan çıkıp bahçe kapısını açtım. O çocuklara yaklaşınca az sessiz olun, babam uyanacak, size de bana da kızar diyerek kısık bir sesle onların ilgisini bana çektim. Ama onlar oyunlarını bırakıp bana öylece bakıyorlardı. Yanlarına gittim. Önlerinde yere oturdum. Hadi ben de sizinle oynamak istiyorum, siz de oturun dedim. Ama onlar donuk bir yüz ifadesiyle beni izliyorlardı. Oynayalım hadi dedim. Masumca, çocukluk işte. Onlar birbirine bakarak hafifçe gülümsediler ve bir hamleyle bahçe duvarından atlayıp gülüşerek gittiler. Bir süre onları orada bekledim ama geri gelmediler. Çocuk haklı. Anlayamıyorsunuz o zaman onların insan olmadığını, 2 metrelik duvarın üstünden tek hamlede nasıl atladıklarını düşünemiyorsunuz. Birkaç gece geri gelirler diye herkes uyuduktan sonra camın önünde onları bekledim. Ama gelmediler. Neyse, yan komşumuzun evi de aynı bizimki gibi bir evdi. Bahçeli, müstakil, tek katlı ve bahçesinde incir, erik, iğde gibi ağaçlar vardı. Biz hemen hemen her gece saklambaç oynardık. Zaten havaların iyi olmasıyla ailelerimiz kapı önlerinde çay çekirdek sohbet ederlerdi. Biz de oyunlar oynardık. Bir gün geç saatlere kadar saklambaç oynarken ben saklanmak için komşunun bakımsızlıktan bir kısmı yıkılmış olan bahçe duvarından girdim. Amacım kimsenin beni burada bulamamasıydı. Saklandım, bekliyorum. Arkadaşlarım beni arıyor, bulamıyor. Ben de beklemekten sıkılınca ağaçtan incir düşürmek maksadıyla birkaç tane taş fırlattım ama düşüremedim. Neyse, bunların beni bulacağı yok, en iyisi ben çıkayım dışarı dedim ve bir kısmı yıkık olan duvardan dışarı çıktım. Tam arkadaşlarımın yanına gidiyordum ki kafama sert bir şeyin gelmesiyle ağlamaya başladım. Ama ben nasıl ağlıyorum, mahalle inliyor, benim kafam yarılmış, hemen hastaneye götürdüler. Dikiş, pansuman derken geri geldik. Bana ne oldu diye soruyorlar, ben de olanları anlatıyorum. Duvardan kafana taş düşmüştür diye olayı sonuçlandırıyorlar. Ama ben eminim ki dışarı çıktıktan sonra atıldı. Neyse, birkaç gün geçtikten sonra ben kafamda bandajla dışarı arkadaşların yanına çıktım. Yine saklambaç oynuyoruz. Ben dedim yine gidip komşu annenin bahçesine saklanacağım. Orada beni nasılsa kimse bulamıyor. Salaklık işte. 2 gün önce orada kafan yarılmış. Yine oraya gidiyorsun. Saklanmak için komşu annenin bahçesine yöneldim. 3 tane boyu uzun siyah pardesülü adam sert bir şekilde bahçe duvarından bana bakıyor. Öyle sert bakıyorlardı ki anlatamam.
Ben korkudan ağlamaya başladım ama nasıl ağlıyorum? Sesime ilk gelen komşu anne oldu. Ne oldu oğlum diye telaşla sormaya başladı. Ben arkasında duran adamları ona gösteremedim. Çok korkuyordum. Komşu anne beni kucağına aldığı gibi annemlerin yanına getirdi. O adamlardan da hiç bahsetmedim. Neyse aradan uzun yıllar geçti. Aklımız başımıza gelince küçükken yaşadığımız olayların ne olduğunu daha iyi anladık. İncir ağaçlarının diplerinde yaşadığını öğrendiğimde keşke o ağaca gece gece taş atmasaydım diyorum. Onlar da beni o kadar korkutmasaydı. Sonuçta ben de çocuğum. Taş atmak nedir? Haksız mıyım? İşin esprisi tabii bu. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşleriniz benim için çok önemli. Şimdilik bu kadar anlatacaklarım. Hikayelerimizin sonuna geldik. İki hikaye de oldukça ürkütücüydü. Ama benim komşunuza komşu anne diye hitap etmen çok hoşuma gitti. Evet, bugünlük benden bu kadar. Sizlerin de yaşadığı bu tarz paranormal olaylar varsa bizlere açıklama kısmında paylaştığım Instagram veya mail adresimiz üzerinden ulaştırabilirsiniz. Bir sonraki hikayede buluşuncaya dek hoşça kalın.
Ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama, ohruç ya iblis, ohruç ya kef, ohruç ya kafir, ohruç nama.